Merhabalar. Sorumuzun birinci satır birinci karesine baktığımızda iç şeklimizin sağ taraftan bittiğini fakat ikinci karede bu sefer sol taraftan yoluna aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. Ve birinci karenin kendi rengi yeşilken ikinci karenin kendi rengi pembeye dönmüş. İkinci satır incelediğimizde de yine 3 tane iç şeklimiz var çubuk halinde ve bu ikinci karede sağ tarafta bittiği noktada ikinci karede sol taraftan devam etmekte yoluna. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Birinci karede ne renk? Pembe rengimiz bu sefer yine ikinci karede yeşile dönmüş. Üçüncü satır incelediğimizde karemizin kendi rengi ne renk? Yeşil. Demek ki burası pembe olması gerekiyor. Ve iç şeklin nereden bittiyse diğer karede de aynı şekilde yoluna devam edeceğine göre incelediğimizde buradan geliyor. Demek ki buradan yoluna bu şekilde devam etmesi gerekiyor. Karenin tam ortasında bulunan bu düz çizgide yine düz şekilde ikinci karede devam edecek. Üçüncü şekilde buradan başlamış, buradan tam buradan yoluna devam edip bu şekilde devam etmesi gerekiyor. Buna göre cevap şıklarına baktığımızda bunu dördüncü şıkta görüyoruz. Doğru cevabımız 4.